Merhaba arkadaşlar, ben Göktuğ. Hız Oyunlar yeni bir market sesi tekrar bölümdeyim. Nether portalını da bitirdim. Olta yaptım kendime. Şimdi Nether'a gidiyoruz. Bize hayırlı uğurlu olsun. Lan git. Ha, gidiyor. Hayırlı uğurlu olsun bize. Bakacağız bakalım. Ölecek miyiz? Ne yapacağız? Peki. Gaz sesi. Gaz sesi de. Gaz nerede? Gaz sesi. E, gaz nerede? Yok ki. Hiçbir şey yok. Ben buraya gaz tavlamaya gelmiştim. Üf. Tamam, biraz daha yükselince yaparız. Ben buraya gaz avlamaya gelmiştim. Şimdi biraz madene indim. Nether portalı için full set sistemi bir önceki videoda tamamlamıştım. Şimdi ekinlerime bakacağım. Ekinlerime bakacağım. Şimdi. Uf. Bir tanesi olmuş. Burada creeper patlamıştı. Ben de onun için işte. Hop. Hop. Zombi git. Git. Allah.